Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımızın şikayeti üzerine diyorlar ki işte ben kaloriferi 4. kademeye alsam dahi zayıf üflüyor. Yani yeteri kadar üflemiyor. Bununla alakalı bir video hazırlamak istedim. Bu şekilde siyah şu kablo şu şekilde şuraya gidiyor. Bunu çevirdiğimiz zaman şöyle göstereyim. Çevirdiğim zaman kaloriferi açıp kapatıyor. Bunun da aynı şekilde içinde tel var. O tel özelliğini kaybederse veya arka taraftaki o plastik kırılırsa veya bu telin gergin değilse kaloriferi siz 4. kademeye alsanız dahi tam olarak açılmıyor. Yapacak olduğunuz işlem teli hafif gerdirmek tam açılmıyorsa. Bazı arkadaşlarda da çok sıkı oluyor. Onunla da misal tamamen kapatsan dahi şu şekilde yarım kalıyor. Hafif arka tarafından teli boşaltırsanız bu tamamen kapanır. Bu da bu şekilde.